Yani zeytinliklerinizi işleteceğiz. Kendi markamızı üstüne basacağız. Ve bundan size de %30 pay vereceğiz.
Açıkçası son zamanlarda yaptığım bütün görüşmelerden en yüksek yüzdeyi siz teklif ettiniz.
O zaman hayırlı olsun diyor muyuz?
Maalesef prensip olarak sizinle işbirliği yapamam.
<clears throat> Prensipten kastınız?
Sizi takdir ediyorum. Başarınız sizi zirveye taşımış. Ama var olmaya çalışan küçük rakiplerinizi düşününce
Kartal Bey, siz bu işte yenisiniz. Yani öyle tecrübesiz küçük işletmelere teslim olmayacaksınız herhalde.
fırsat vermeden tecrübe sahibi olamaz hiç kimse.
O halde hibe edin arazilerinizi, ağaçlarınızı. Hı? Hem böylelikle üretim için bir firmaya da ihtiyacınız kalmaz.
Bakın benim babam küçük esnaflıktan gelmiş. Yani küçük esnaf derken baya baya hamalmış adam. Beni üniversiteye yolladığında eski model küçük bir pikabımız vardı taşımacılık için. Neyse ben okulu bitirdim. Şansım yaver gitti. Güzel de fırsatlar çıktı karşımıza ve bu noktaya geldik. Neden böyle baktığım için anlattım bunu. Dün Somer'e Körfez'in yarısını elinizde tutuyorsunuz derken tam da bunu kastediyordum aslında. Diğer yarısı da irili ufaklı küçük şirketler arasında bölüşülüyor. Yani ben de prensip olarak bu küçük firmalardan biriyle anlaşıp onların büyümesine katkıda bulunmayı daha doğru buluyorum.
Hayır işi yapacağım desenize şuna.
Öyle anlaşılabilir. Sorun yok. Bakın ben size bu işten anlamadığımı söylemiştim. Bütün bu araziler, ağaçlar bana rahmetli karımdan kaldı. Ben de iyi niyetli değerlendirmenin peşindeyim. Zeytin kıymetli. Kıymetli ellerde toplansın. Yerini bulsun istiyorum, hepsi bu. Kusura bakmayın.
Yok yok, sorun değil. Ticarette rekabet iyidir. Sizin toprağınız, sizin kararınız.
Tavrı çok yanlış değil aslında. Bize de bir yoklama çekti gibi. Ama derdi para değil, o net.
Çoktan kararını vermiş baba. Hem yola bizimle devam ederse adı sanında kalmayacak. Böyle bir korkusu da var bence.
Türkan, biraz konuşalım mı seninle?
Ben de sizinle konuşmayı istiyordum.
Peki, önce sen söyle bakayım.
Siz beni buraya ne için gönderdiğinizi hatırlıyor musunuz?
Evet, işten ayrılmak istiyordun.
Biraz kafa dağıtmamı istemiştiniz. Kararım değişmezse de şirketten ayrılabileceğimi söylediniz.
Tamamen bunun arkasındayım zaten. Ama önce beni bir dinlemen gerekiyor. Lütfen, hadi geç şuraya.
Efendim Ayla.
Türkan Hanım, nasılsınız, iyi misiniz? Bugün sizi göreyim istedim, ziyarete geleyim dedim.
Ben İzmir'deyim, fuar için geldim. Dönünce haberleşsek olur mu?
Aa, siz de mi İzmir'e gittiniz? İyi madem, geldiğinizde görüşürüz. Türkan Hanım, iyisiniz değil mi?
İyiyim, iyiyim. Sağ ol aradığın için.
Ha, şey diyecektim Türkan Hanım, bir şeye ihtiyacınız olursa bana söyleyin olur mu?
Aslında annemi bir yoklasan olur mu? Biraz dargın ayrıldık. Merak ediyorum. Bir yanına gitsen de bana haber versen.
Tabii ki ben onu ziyaret eder size haber veririm.
Çok sevinirim.
İyi madem ben sizi daha fazla tutmayayım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
İyi günler.
Derya'yı da söyleseydin keşke. Hazır İzmir'deymiş. Müdürümle buluşur, sakinleştirirdi adamı. Adamcağızın yüreğine inecek.
Ya İrfan, Türkan Hanım'ın derdi başından aşkın. Ben nasıl söyleyeyim ona böyle bir şeyi? Hem Derya da kendi başındaki karı kendi eritsin. Cahillik etmiş. Ya anne babayı çiğneyip evlenmek nedir ya?
Öyle deme ama. Üzülüyorum ben hepsine. Sadık müdürüm de yola çıktı İzmir'e. Vallahi yanacak ortalık.
Derya, kızım ne oluyor sana ya? Yurttan atmışlar, haberimiz bile yok. Aa, ne demek o? Haber de vermiyorsun, telefonları da açmıyorsun. Sen ne yaptığını sanıyorsun? Ne oluyor orada?
Baba, beni yurttan attılar doğru. Ama benim vallahi bir suçum yok. Sen neler olduğunu bir bilsen.
Suçun mu yok? Suçun yoksa niye attılar seni yurttan? Yalan söyleme sakın bana.
Yok yok baba, ben vallahi yalan söylemiyorum. Ama ben sustukça kızlar üstüme üstüme geldiler. Damarıma bastılar. Zaten doğru söyleyeni 9 köyden kovarlarmış. Ben seni arayacaktım ama o kadar ağladım ki ben gözlerimi bile açamadım.
Tamam tamam, ben geliyorum oraya, anlayacağım suçun var mı yok mu. Sen şimdi ne yapıyorsun? Kimle kalıyorsun? Kim var yanında?
Nerede mi kalıyorum? Şey baba, sınıftan kızlar, onların yanında kaldım bir süre de şimdi Serdar sağ olsun ona geçtim. Aha, sağ olsun bana çok yardımcı oldu bu süreçte, evet. <laughs> Neredesin babacığım sen?
Yolda mısın şimdi?
Evet yoldayım.
Ay, baba, annemin haberi var mı? <laughs> Hastaya annem üzülmesin diye sordum ben.
Yok kızım, şimdilik haberi yok.
Tamam babacığım. Sen dikkatli gel olur mu? Sana çok ihtiyacım var baba. İyi ki aradın beni babacığım.
Ah be güzel kızım, madem bu kadar çaresiz hissediyorsun kendini niye babaya haber vermiyorsun? Neyse tamam, geliyorum ben. Tamam, gelince hallederiz her şeyi hadi.
Tamam babacığım, ben bekliyorum. Tamam.
Tamam hadi.
Bu yılın Oscar'ı senindir Derya. <laughs>
Tamam geçti. Aa, oyun bitti, sakin.
Ya ne oyuncağı anam? Ben çok üzdüm şimdi babamı. Babam inandı bana. Ya Allah kahretsin ya. Benim babam o ya. Canım babam benim. Ben şimdi kendimi çok kötü hissediyorum. E tamam, ben arada ufak tefek yalanlar söyledim. Ama bu biraz ağır oldu Canan. Vicdanım hiç rahat değil ki benim.
Derya.
Bu diziyi engelsiz.kanalde.com.tr adresinden izleyebilirsiniz.